Tekrar merhaba, genleşme konusunun soru çözüm videosuyla birlikteyiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Düşey kesiti şekildeki gibi olan düzenekte KLM lambaları birer uçlarına sabitlenmiş X, Y, Z metal çubukları ile yalıtkan yatay düzlemde durmaktadır. Çubukların sıcaklıkları eşit miktarda artırıldığında KLM lambaları aynı anda ışık vermeye başladığına göre çubukların uzama katsayıları alfa K, alfa L, alfa M arasındaki ilişki nedir? Şimdi ilk soru olduğu için ben genleşme formüllerini şöyle şuraya çıkartayım. Bir inceleyelim. Ardından formül üzerinden zaten sorunun çözümünü yapacağız. Boyca uzama delta L eşittir L0 çarpı lambda çarpı delta T idi. Yani ilk boy çarpı genleşme katsayısı çarpı sıcaklık değişimi. Genleşme katsayısı genellikle lambda ile gösterilir ama konu anlatım videosunda da söylemiştim. Lambda, alfa, a, x ne derseniz deyin. Önemli olan aynı cins maddelerde birine ne harf veriyorsak diğerine de aynı harf vermeliyiz. Şimdi bu lambaların ışık vermesi için ısıtıldığında şu X, Y, Z tellerinin uzayıp karşıdaki tele değmesi gerekiyor. Bakın uzama miktarı örneğin X için şurada 2 bölme yani 2H. Her birinin genleşme denklemlerini, boyca uzama denklemlerini yazarak zaten aralarındaki ilişkiyi rahatlıkla görebiliriz. K'dan başlayalım. K lambasının yanabilmesi için X telinin uzama miktarını yazalım. X için şu denklemi yazıyorum. Delta L eşittir L0 lambda delta T'yi. Delta L boyca uzama miktarı bakın şuradan 1, 2 bölmeydi. 2H. H'ı yazmayıp direkt 2 yazıyorum daha sade olsun diye. L0 ilk boy yerine X'in ilk boyu olan 2 bölmeyi yazıyorum şuradan. Genleşme katsayısı yerine şurada söylediği gibi alfa K yazalım. Sıcaklıkları eşit miktarda artırılıyor dediği için şu delta T sıcaklık değişimini formülden atabiliriz zaten. K lambasını yakan çubuk X çubuğu olduğu için buna isterseniz alfa X diyelim. Buradan alfa X'i yalnız bırakırsak 2 ile 2'yi sadeleştirdim. 1 birim çıktı. Şimdi Y çubuğu için yapıyorum aynısını. Y çubuğun boyca uzama miktarı şurası yani 3 bölme. Delta L yerine 3 yazdım. L0 ilk boy yerine yine 3 bölme yazıyorum. Y'nin ilk boyu olan. Genleşme katsayısı lambda yerine de alfa Y yazıyorum. Bakın buradan alfa Y'yi yalnız bırakırsak 3 ile 3'ü sadeleştirirsem o da 1 bölme çıktı. Bir de Z çubuğu için bakalım. Z çubuğunun delta L'si yani boyca uzama miktarı 2 bölme. L0 yani ilk boyu 3 bölme çarpı genleşme katsayısı da alfa Z kadar. Delta T'leri zaten eşit olduğu için atmıştık. Buradan alfa Z'yi yalnız bırakırsak 2 bölü 3 olarak çıktı. Bakın dikkat ederseniz X ve Y Z'den daha büyük oldu. Çünkü Z birden daha küçük. O zaman cevabımız X ve Y eşit Z'den büyük yani B seçeneği olacak.
İkinci soru. Düzgün ve türdeş ince levhadan kesilen şekildeki cismin sıcaklığı delta T derece kadar artırılırsa verilen yargılardan hangileri doğru olur? Şimdi X, Y uzunluklarına, beta açısına ve L uzunluğuna bakacağız. Bu tip şekil sorularında fotoğrafik ya da fotokopik büyütmeyi uyguluyorduk. En kolay çözüm yöntemi o. Kural bir merkezden dışarı doğru olduğunu söylüyor. Ama siz fotoğrafı olduğu gibi büyütürseniz neyin değişip neyin değişmediğini net bir şekilde görebilirsiniz demiştik. Konu anlatım videosunda da örneklerle anlatmıştık bunu. Bakın ben buraya şeklini büyütmüş halini de koydum sizin için. Net bir şekilde ısıttığımda görüyorum ki X uzunluğu büyüdü, Y uzunluğu da büyüdü, L uzunluğu da büyüdü bakın. Ama açıda herhangi bir değişiklik olmadı. Yani beta açısı değişmedi. Dolayısıyla diyoruz ki X, Y uzunlukları artar, doğru. Beta açısı değişmez, doğru. L uzunluğu azalır diyor. Hayır, bakın L uzunluğu da arttı. Bu öncül yanlış oldu. Burada yapılan hata şu. Levhanın merkezden dışarı doğru genleşmesini göz ardı edip öğrenciler sanki levha şu şekilde genleşiyormuş gibi, uzuyormuş gibi, tek yönlü uzuyormuş gibi düşünüyorlar. O yüzden L uzunluğu kısalıyor diyorlar. Halbuki fotoğrafı olduğu gibi büyütürseniz çok net bir şekilde cevabı göreceksinizdir. Yani cevabımız 1-2 olan C seçeneği oldu. Üçüncü soru. Aynı maddeden yapılmış sıcaklıkları aynı olan X ve Y çubuklarının boyları eşit, kalınlıkları farklıdır. Buna göre işlemlerinden hangileri tek başına yapılırsa X'in boyu Y'nin boyundan büyük olur. Şimdi öncüllere baktığımda hem sıcaklığı aynı miktarda artırmak var hem de aynı miktarda ısı vermek var. İşte farkı görmemiz için çok güzel bir soru. Şimdi ben kuralı şöyle bir özetleyeyim şuraya. Şimdi eşit sıcaklık artışından bahsediyorsa formülü direkt kullanıyoruz. Çünkü bizim formülümüzde L0 lambda delta T var. Bakın zaten sıcaklık değişimi var. Ama eşit ısı veriliyor diyorsa önce delta T'leri buluyoruz veya yorum sorusu ise önce delta T'leri yorumluyoruz. Nasıl yorumluyoruz? Q eşittir mc delta T'de kütlesi büyük olan daha az ısınacak, delta T'si daha küçük olacak. Kütlesi küçük olan da daha çok ısınacak. Yani sıcaklığı daha fazla artacak. Bu şekilde öncelikle delta T'leri bulup ondan sonra L0 lambda delta T yapıyoruz. Şimdi bakın birinci öncülden başlayalım. Her ikisinin sıcaklığını aynı miktarda artırmak, yani eşit sıcaklık artışı diyorsa direkt formül kullanıyorduk. Bakın bizim formülümüz neydi? Birinci öncül için şuraya yazayım ben. Delta L eşittir L0 çarpı lambda çarpı delta T. Şimdi bakıyorum ilk boyları aynı. O zaman L0'ları attım. Aynı maddeden yapılmış olduklarına göre genleşme katsayıları aynı. Çünkü o ayırt edici bir özellikti. Maddenin cinsine bağlıydı. Onu da attım. Aynı sıcaklık artışı dediğine göre delta T'leri de attım. O zaman delta L'leri de bakın yani boyca uzama miktarları da aynı olmak zorunda. Soru bize neyi soruyor? X'in boyu Y'ninkinden büyük olur diye soruyor. O zaman birinci öncülü almıyoruz. Boyca uzama miktarları eşit olmalıydı.
İkinci öncül, her ikisine de aynı miktarda ısı vermek. Şimdi eşit ısı veriyorsak önce bir delta T'leri bulmam lazım. Genleşme formülünde çünkü ısı ile ilgili bir şey yok. Delta T ile ilgili bir şey var. Onda nasıl bulacağım? Şöyle yapıyorum. Q eşittir mc delta T, yani ısı eşittir kütle çarpı öz ısı çarpı sıcaklık değişimi yazdım. Q'lar aynı olacak. Bakın kütlesi büyük olanın delta T'si küçük olacak. C öz ısılar aynı çünkü aynı maddeden yapılmışlar. O zaman benim öncelikle bir kütlelerini yorumlamam lazım. X'in hacmine baktığımda Y'nin hacminden küçük olduğunu görüyorum. Çünkü bakın boyları aynı ama taban alanları X'in daha küçük, Y'nin daha büyük. O zaman bunun hacmi küçük, bunun hacmi büyük. Yoğunlukları aynı olduğu için, yani aynı cins maddeleri olduğu için hacmi az olanın kütlesi az olacak. Hacmi çok olanın da kütlesi çok olacak. Şimdi kütlesi fazla olanın sıcaklık değişimi az olur demiştik. Yani Y daha az ısınacak. Bunun delta T'si daha küçük olacak. X daha çok ısınacak. Bunun delta T'si daha büyük olacak. Şimdi artık delta T'lerle ilgili yorum yaptığımıza göre boyca uzama denklemine tekrar geçebiliriz. Boyca uzama miktarı ilk boy çarpı lambda çarpı delta T idi. İlk boylar aynı olduğu için yine attım. Aynı cins maddeler olduğu için lambdayı da attım. Delta T ile delta L bakın doğru orantılı. Sıcaklığı daha fazla artan daha çok uzayacak. Bakın X'in sıcaklığının daha fazla arttığını söylemiştik. O zaman Y'ye göre daha fazla uzayacak. X'in boyu Y'nin boyundan büyük olanı sorduğu için ikinci öncül doğru olacak. Bunu isterseniz bu şekilde yorum olarak yazın benim gibi. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz bakın. Biz bunun hacmine küçük, bunun hacmine büyük dedik ya, bunun sayısal değerlerini de yazabilirsiniz. Hacim taban alanı çarpı yükseklik demekti. Bunun taban alanı pi r kare, yüksekliği de L kadar. Y'nin taban alanı pi çarpı 2R'nin karesi, yani 4 pi r kare, yüksekliği de L kadar. Bunun hacmine V, bunun hacmine de 4V diyebilirsiniz. O zaman bunun kütlesine M, bunun kütlesine 4M diyebilirsiniz. Q eşittir mc delta T'lerini yazarsak küçük olanın daha çok ısınacağını söylemiştik. O zaman bunun sıcaklığına artı 4 delta T veya artı 4T dersek bunun sıcaklığına da artı 1 delta T dememiz gerekir. Bu da sayısal yorumu. Ondan sonra isterseniz bu denklemleri, hatta şu delta T'leri şurada yerine bile yazabilirsiniz yani. Üçüncü öncül, her ikisinden de aynı miktarda ısı almak. Şimdi her ikisine aynı miktarda ısı verdiğimizde X Y'den uzun oluyorsa her ikisinden de aynı miktarda ısı alırsak bu sefer X daha çok büzüşecek. Çünkü daha çok genleşen her zaman daha çok büzüşür. O zaman X küçük Y olur. Bu olmaz. Cevabımız yalnız 2, yani B seçeneği olur. Dördüncü soru. Aynı maddeden yapılmış kesit alanları sırasıyla A, 2AA, boyları L, L, 2L olan X, Y, Z metal çubukları özdeş ısıtıcılarla ısıtılmaktadır. Buna göre aynı süre içerisinde çubukların boyca uzama miktarları L, X, L, Y, L, Z arasındaki ilişki nedir? Şimdi bakın özdeş ısıtıcılarla eşit sürede ısıtılıyor. O zaman demek ki eşit ısı veriliyor bunlara.
Eşit ısı verildiğinde öncelikle bizim delta T'leri bulmamız gerekiyordu. Q eşittir mc delta T'den. O zaman kütleleriyle ilgili yorum yapalım. X çubuğuna baktığım zaman hacmi taban alanı çarpı yükseklikten A çarpı L kadar. Y çubuğunun hacmi taban alanı 2A yüksekliği L kadar, yani 2A çarpı L oldu. Z'nin hacmi de taban alanı A kadar yüksekliği 2L kadar, yani A çarpı 2L oldu yine. Kısacası X'in hacmine V dersem Y'nin hacmi bunun iki katı oldu. 2V, Z'nin hacmi de yine 2V oldu. Aynı cins maddelerden yapıldığı için ve yoğunlukları da aynı olduğu için dolayısıyla hacmi küçük olanın kütlesine M dersem hacmi 2V olanların kütlesine de 2M demem lazım bakın. Şimdi Q eşittir mc delta T'den yine düşünüyorum. Öz ısıları aynı çünkü aynı maddeden yapılmışlar. Eşit ısı veriliyor. O zaman kütlesi küçük olan daha çok ısınacak. Bunu şöyle düşünebilirsiniz basitçe. Bir bardak suyu ve bir tencere suyu özdeş ısıtıcılara koyuyorum ve ikisini de birer dakika ısıtıyorum. Bakın bir bardak su çok daha fazla ısınacak. Yani sıcaklığı çok daha fazla artacak daha doğrusu. Tenceredeki suyun sıcaklığı o kadar artmayacak. Yani madde miktarı az olanın sıcaklığı daha fazla artar. Burada da öyle bakın. Madde miktarı yani kütlesi az olanın sıcaklığı daha fazla artacak. Kütlesi M olan 2T kadar ısınırsa kütlesi 2M olanlar da T kadar ısınacak. Şimdi boyca uzama formülünü üçüne de uygulayalım. Formülü bir kez daha yazıyorum. Delta L eşittir L0 lambda delta T. Aynı cins maddelerden yapıldığı için lambdayı yine attım bakın. Şimdi bunu 3 çubuk içinde yazıyorum. X çubuğundan başlayalım. Boyca uzama miktarı soruluyor zaten. Delta Lx eşittir L0 ilk boyu L. Lambdayı atmıştık. Delta T yerine bakın şurada buldum. 2T'yi yazıyorum. Sonra Y çubuğu için yazıyorum. Delta LY eşittir. Bunun da ilk boyu L. Sıcaklık değişimine de şurada bakın artı T demiştim. 1T yazdım. Z için yazıyorum. Delta LZ eşittir. Bunun ilk boyu 2L. Sıcaklık değişimi 1T kadar. Şimdi bakın burada X ile Z'nin eşit olduğunu görüyoruz. Her ikisi de 2LT. O zaman delta LX eşittir delta LZ diyorum. Ve Y'den daha büyükler çünkü Y'nin 1LT çıkmıştı. Büyüktür delta L Y. Bu da bakın C şıkkında var. X eşit Z büyük Y. Beşinci soru. Genleşme katsayıları alfa 2 alfa olan KL metal çubukların arasına tahtadan yapılmış P silindiri şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre işlemlerinden hangileri yapılırsa P silindiri ok yönünde döner. Birinci öncülden başlayalım. K ve L'nin sıcaklıklarını eşit miktarda artırma.
Şimdi K ve L'nin sıcaklığını artırdığımızda her ikisinin de boyu uzayacak. Yani genleşecekler. Ama L'nin genleşme katsayısı büyük olduğu için L daha çok uzayacak. Yani bu bu kadar uzarsa bu daha az uzayacak. Bakıyorum şu noktaya kadar olan ilk boyları zaten aynı. Delta L'leri aynı. Bundan sonrakilerin hiçbir önemi yok bu silindir ya da küre döndürme sorularında. Önemli olan silindiri değene kadar olan şurası. Yani L0 dediğimiz yerler şurası ve onlar zaten aynı. Önemli olan o zaman genleşme katsayısı büyük olan ısıtıldığında daha çok uzayacak. Bakın K'nın uzaması demek silindiri şu yönde döndürmek demek. L'nin uzaması demek de silindiri bu yönde döndürmek demek ama bu biraz daha fazla. Çünkü genleşme katsayısı daha büyük. O zaman ok yönünün tersine dönecek birinci öncülde. İkinci öncül K ve L'nin sıcaklıklarını eşit miktarda azaltma. Sıcaklıkları azaltıldığında yine genleşme katsayısı büyük olan daha çok büzüşecek. Yani L'nin daha çok kısaldığını göreceğiz bu sefer de. K'nın kısalması şöyle bir miktar bu tarafa doğru çevirirken bunu L'nin kısalması daha çok bu tarafa çevirecek. Yani bakın o da zaten saat yönü yani ok yönü oldu. O zaman ikinci öncülü alıyorum bakın. Üçüncü öncül K'yı ısıtma, L'yi soğutma. K'yı ısıtırsam bu tarafa doğru genleşecek. Yani bakın silindiri ok yönünde çeviriyor. L'yi soğutursam o da kısalacak şöyle. O zaman o da silindiri bakın ok yönünde çeviriyor. Her ikisi de saat yönünde yani ok yönünde çevirdiği için bu da olur. Cevabımız da dolayısıyla 2-3 yani Edirne olur. Altıncı soru. T santigrat derece sıcaklıkta eşit bölmelendirilmiş K, L ve M metal çubukları ile yalıtkan R yarıçaplı X ve Y silindirleri şekildeki konumdadır. Sistemin sıcaklığı 2T santigrat dereceye çıkartıldığında şekilde belirtilen yönlerde X silindiri 1 tur, Y silindiri 2 tur atıyor. Buna göre çubukların boyca uzama katsayıları alfa K, alfa L, alfa M arasındaki ilişki nasıldır? Şimdi K ile L arasındaki ilişkiye bir bakalım. İlk boyları yine aynı. Şuraya kadar olan kısmına bakıyorduk ilk boy. Yani her ikisi de 3 birim. Bundan sonra şu çubuğun boş tarafının hiçbir önemi yok bizim X silindirinin dönmesi için. İlk boyları aynı olmasına rağmen ok yönünde dönüyorsa eğer silindir, demek ki şu turuncu çubuk yani L çubuğu daha fazla uzuyor. Çünkü K çubuğu onun tersine döndürmeye çalışıyor. O zaman üstteki şekilden şunu anlıyoruz. Alfa L büyüktür alfa K'dan. Alttaki silindire baktığımda yine ilk boyları aynı kendi aralarında düşünürsem L çubuğu şu yönde döndürmeye çalışıyor, M çubuğu da şu yönde döndürmeye çalışıyor ama bakın galip gelen şu yön olmuş, yani L çubuğu olmuş. O zaman alfa L'nin alfa M'den de büyük olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Peki K ile M arasında nasıl bir yorum yapacağım? Bakın X silindiri 1 tur, Y silindiri 2 tur dönmüş. İlk boylar arasında iki kat ilişkisi yok. Biri 3 bölme, alt taraftaki şekil 4 bölme. Ama buna rağmen alttaki silindir 2 tur dönmüş. Demek ki L'nin boyca uzama katsayısı M'ninkinden çok çok büyükmüş ki o çok galip gelmiş ve silindiri ok yönünde döndürmüş. Yani şöyle diyorum bakın, L'nin boyca uzama katsayısı çok çok büyüktür M'nin boyca uzama katsayısından. Buradan da şunu anlayabiliriz.
Alfa L yani L'nin boyca uzama katsayısı K'nınkinden büyük, M'ninkinden çok çok büyük olduğu için M demek ki bayağı küçük hepsinden. Dolayısıyla L büyük, K büyük, M olacak cevabımız. Yani B seçeneği. Bir diğer soru, şekildeki 1, 2 ve 3 kaplarında aynı sıcaklıkta aynı tür sıvılar bulunmaktadır. Kaplardaki sıvılara eşit miktarda ısı enerjisi verildiğinde sıvıların yükselme miktarları H1, H2 ve H3 arasındaki ilişki nasıl olur? Şimdi çok önemli bir kuralımız vardı. Konu anlatımı videosunda epey bir üzerinde durdum. Aynı cins maddelere veya aynı cins sıvılara eşit miktarda ısı verildiğinde ilk miktarlarına bakılmaksızın hacimce genleşme miktarları eşit olur. Yani ben hiç yorum formül yapmadan şunların hacimce genleşmelerin eşit olduğunu söyleyebilirim ve soruyu hemen oradan çözerim. Ispatını sayısal olarak konu anlatım videosunda yapmıştım ama sözel olarak çok kısaca da bahsedeyim sebebinden burada. Hacimce genleşme ilk hacim çarpı genleşme katsayısı çarpı sıcaklık değişimine bağlıydı. Aynı cins sıvılar olduğu için zaten şurayı atıyorum. Ve bunlara eşit ısı verildiğinde madde miktarı az olanın sıcaklık değişiminde fazla olduğunu söyleyebilirim. Hani bir bardak bir tencere su örneği vermiştik. Bir bardak suyu ocağa koyduğumda bir dakikada daha fazla sıcaklığı artacak. O zaman şunu söyleyebilirim. Örneğin birinci kapla üçüncü kabı karşılaştıracak olursak birinci kabın sıcaklık değişimi fazla olacak ama ilk hacmi az. Üçüncü kaba baktığımda da ilk hacmi fazla ama sıcaklık değişimi az çünkü eşit ısı verdiğinde bu çok fazla ısınmayacak. Dolayısıyla delta V'ler hep birbirini dengeliyor. Hacimce genleşme miktarları birbirine eşit oluyor. Şimdi sorunun çözümüne geçelim. Bu yorumu yapmasanız bile kuralı biliyorsanız hemen kolaylıkla çözebilirsiniz. Bunların hacimce genleşmeleri eşit arkadaşlar. Dolayısıyla borusu ince olan daha fazla yükselecek. Borusu kalın olan daha az yükselecek. Şöyle çizebilirim temsilen. En büyük yükselme miktarı 1'de, daha sonra 2'de, daha sonra da 3'te olacak. Yani cevabım B seçeneği. Bir diğer soru, İçlerinde V2 ve V hacimlerinde sırasıyla KLM sıvısı bulunan XYZ kaplarının genleşmesi önemsizdir. Sıvıların sıcaklıkları aynı miktarda artırıldığında yükselme miktarları eşit oluyor. Bakın bu sefer sıvıların sıcaklıkları aynı miktarda artırılıyor. Bakalım buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? KLM'nin türleriyle ilgili öncüller var. Yani biz genleşme katsayıları ile ilgili yorum yapmamız gerekiyor demek ki. Evet, yükselme miktarları şöyle çizdiğim gibi eşit oluyormuş. Şu boruya baktığımda borunun kesit alanı pi r kare. Çünkü bu silindirik bir boru ve şurası bir daire. Y borusunun kesit alanı pi çarpı 2r'nin karesinden 4 pi r kare.
Z'nin kesit alanı da pi çarpı 2R'nin karesinden yine 4 pi r kare. Bakın şurası bir silindir. Benzer şekilde şurası bir silindir. Şurası bir silindir. Ve silindirin hacmi pi r kare çarpı h, yani taban alanı çarpı yükseklik. Yükseklikleri aynı. Hepsi aynı miktarda yükselmişler. H, H, H diyorum. O zaman şunun yükselme miktarına ben artı V kadar dersem şu kesit alanı 4 pi r karenin yükselme miktarına da artı 4V, yine buna da artı 4V diyebilirim. Bir mahsur yok. Yani şurayla aslında eşit olması gerekmez. O yüzden buna artı 1 birim gibi bir şey de diyebilirim ama sorunun çözümüne bir etkisi yok. Birine ne dersem öbürüne de aynı cinsten değer veriyorum. Şimdi hacimce genleşme formülü olan delta V eşittir V0 çarpı lambda çarpı delta T'yi üçü için yazıp aralarındaki ilişkiyi göreceğiz. Bir kere sıcaklıklar aynı miktarda artırılıyor dediği için şu delta T'yi atabilirim ve ona göre eşitliğimi yazabilirim. K için yazıyorum. K'nın delta V'si yani hacimce genleşme miktarı artı 1V kadar dedik. Buna V diyelim. İlk hacme de V diyorum. Çarpı genleşme katsayısına da lambda K dedim. Buradan bakın lambda K'yı yalnız bırakırsam V'leri atarsak bir birim gibi bir şey çıktı. L için yazıyorum. L'nin hacimce genleşme miktarı bakın şurada verdiğimiz gibi artı 4V. İlk hacmi 2V. Genleşme katsayısına da lambda L diyorum. Delta T'leri atmıştık zaten. Lambda L yerine de 4 bölü 2'den 2 birim çıktı burası da. M'ye bakacak olursak hacimce genleşme miktarı 4V. İlk hacmi V kadar. Genleşme katsayısına lambda M diyorum. Buradan lambda M'yi yalnız bırakırsam o da 4 bölü 1'den 4 birim çıktı. Dikkat ederseniz K, L, M'nin genleşme katsayıları hepsi birbirinden farklı ve genleşme katsayısı da ayırt edici bir özellik olduğu için diyeceğiz ki bunlar kesinlikle farklı tür sıvılardır. Yani cevabımız A şıkkı oldu. Geldik metal çifti sorularına. Metal çifti soruları genleşmenin en kolay soru tipleri. Hemen bakalım. Oda sıcaklığında birbirine perçinlenmiş KL ve LM metal çiftlerinden KL soğutulunca LM ise ısıtılınca doğrusal hale geliyor. Buna göre çubukların boyca uzama katsayıları lambda K, lambda L, lambda M arasındaki büyüklük ilişkisi nedir? Şimdi metal çiftlerinde kural şu. Büyük olan metal dışta kalır. Perçinlendiği için mesela burada baktığımda K, L'nin dışında kalmış. Çünkü o daha uzun son durumda. Şimdi KL'yi soğutunca doğrusal hale geliyormuş. Yani şu uzun olan tekrar L'ye eşitlenecek. Bu da ne demek? Soğutulduğunda L kısalacak ama K'nın daha çok kısalmasını istiyoruz biz. Genleşme katsayısı büyük olan hem çok uzar hem de çok kısalır. O zaman birinci öncüle bakarak şunu söyleyebiliriz. K'nın genleşme katsayısı L'nin genleşme katsayısından büyükmüş.
LM'yi de ısıtınca doğrusal hale getiriyormuşuz. Bakın M'nin uzamasını istiyorum ama L'nin daha çok uzamasını istiyorum ki tekrar kısa olan M'yi yakalasın. O zaman buradan da L'nin genleşme katsayısının M'nin genleşme katsayısından büyük olduğunu söylemem gerekiyor. Her ikisini toparlayacak olursak bakın en büyük K çıktı. Daha sonra L çıktı. En küçük de M çıktı. Yani cevabım K büyük L büyük M Edirne seçeneği oldu. 10. soruya bakalım bir de. 2T santigrat derece sıcaklığındaki KLM metal çubukları şekil 1'de birbirine perçinlenmiş olarak durmaktadır. Çubukların sıcaklıkları T santigrat derece yapıldığında şekil 2'deki durum elde ediliyor. Buna göre çubukların boyca uzama katsayıları lambda K, lambda L, lambda M arasındaki ilişki nedir? Evet, şimdi baktığımda sıcaklıkları 2T'den T'ye düşüyor. Yani burada soğutuluyorlar. Soğutulduğunda şekil 1'deki konumdan şekil 2'deki konuma geliyor. Şekli şöyle iki parçaya bölerek rahatlıkla yorumlayabiliriz. Şöyle bölüyorum. Birinci bölmeye baktığımda M ve K'nın şu yarı için boyları eşit ama son durumda K M'ye göre daha çok kısalmış. Kısa olan içte, uzun olan dışta kalıyor bakın. Genleşme katsayısı büyük olanlar ısıtıldıklarında daha çok genleşir, soğutulduklarında da daha çok büzüşür. Bakın K daha çok büzüştüğüne göre K'nın genleşme katsayısı M'nin genleşme katsayısından büyüktür diyebilirim birinci bölme için. İkinci bölmeye bakalım. İkinci bölmede de yine M ile L'nin ilk boyları eşitmiş şu ikinci yarı için ama M daha çok büzüşmüş ve daha çok kısalmış. O zaman M'nin genleşme katsayısının L'ninkinden büyük olduğunu da bu yarı için söyleyebilirim. Bu ikisini toparlayacak olursak lambda K en büyük, daha sonra lambda M, en küçük olan da lambda L diyebiliriz. Yani K büyük M büyük L olan C seçeneği oldu doğru cevabımız. Bir diğer soru. Aynı maddeden yapılmış K çemberi L levhası ve M küresinin yarıçapları eşittir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bakın yine sıcaklıkları eşit miktarda artırma ve eşit ısı verme durumları var. Hemen yorumlayalım. Birinci öncül cisimlerin sıcaklıkları eşit miktarda artırılırsa yarıçapları da eşit miktarda artar. Şimdi bir kuralımız daha vardı, onu da ben hatırlatayım size. Bakın biri çember, biri levha, biri küre. Yani çemberi açarsak bir boyutlu, levha iki boyutlu, küre üç boyutlu. Cisimler kaç boyutlu olursa olsun boyca uzama soruluyorsa, yani burada yarıçapın uzaması sorulduğunda boyca uzama olduğu için biz boyca uzama denklemini kullanırız. Yani delta L ya da delta R diyelim bu sefer. R0 çarpı lambda çarpı delta T'ye bakacağım ben. Hiç 3 boyutlu olduğu için hacimce genleşmesine bakayım, oradan da R'si ne kadar büyüyor diye onu yor diyeyim şeklinde uğraşmıyoruz. Bakın sıcaklıkları eşit miktarda artarsa ilk R0 yarıçapları aynı, bunu atıyorum. Aynı maddeden yapılmış dediği için lambdayı atıyorum. Delta T zaten sıcaklıkları eşit miktarda artılıyor. Bunu da atıyorum. O zaman delta R'leri de aynı olmak zorunda. Yani yarıçaplarındaki artışların aynı olması gerekiyor. Birinci öncül doğru.
İkinci öncül cisimlere eşit miktarda ısı verildiğinde çemberin yarıçaptaki artış en büyük olur. Şimdi eşit ısı verdiğinde şu delta T'leri bilemediğimiz için önce delta T'leri yorumlamamız gerekiyordu. Bakın çemberin kütlesi çok küçük. Levhanın kütlesi biraz daha büyük, içi dolu olduğu için, küre 3 boyutlu olduğu için kürenin kütlesi çok büyük. Madde miktarı az olana eşit ısı verdiğimde çok ısınacak. Yani bunun delta T'si çok büyük olacak. Madde miktarı çok olanın da delta T'si daha az olacak. Bakın en büyük sıcaklık artışı çemberde yani K şeklinde olduğu için yarıçaptaki en büyük genleşme de K cisminde olacak. Çünkü şunu bir kere daha yazayım isterseniz şuraya. Delta R eşittir R0 çarpı lambda çarpı delta T'ydi. İlk yarıçapları aynı, aynı maddeden yapıldıkları için lambdaları aynı. Delta T'si büyük olanın delta R'si yani yarıçap artışı büyük olmak zorundaydı. İkinci öncüle doğru dedik. Üçüncü öncül cisimlere eşit miktarda ısı verildiğinde levha ve küre çemberin içinden geçebilir. Şimdi cisimlere eşit ısı verdiğimde K'nın yarıçapındaki artış yani çemberin yarıçapındaki artış en büyük olduğuna göre demek ki L ve M maddeleri K çemberin içinden rahatlıkla geçebilir. O zaman bu da doğru oldu bakın. Cevabım hepsi doğru yani Edirne seçeneği oldu. 12. soru. Yatay ve düşey duvarlar arasında şekildeki gibi dengede olan düzgün türdeş metal çubuk ısıtılıyor. Buna göre şekilde belirtilen D1, D2, D3 uzaklıkları nasıl değişir? Şimdi önce yapılan yanlıştan bahsedeyim ben. Şu çubuk uzadığı için D1 azalır diyor öğrenciler. Halbuki şu alttaki çubuk daha çok uzayacak çünkü ilk boyu fazla. Yine benzer şekilde şu çubuk uzadığı için D3 azalır diyor öğrenciler ama alttaki çubuk daha çok uzadığı için D3 de artar. Ama biz bunu ne yapıyorduk? Fotokopik büyütme ya da fotoğrafik büyütme yapıyorduk. En net görüş şekli bu şekilde. Ben sizin için şöyle büyütüyorum bakın. Bütün uzaklıkların arttığını rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Yani cevabım artar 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 C seçeneği. 13. soru. Taşma düzeyine kadar dolu olan K, L ve M kaplarındaki suların sıcaklığı sırasıyla artı 4, 0 ve artı 6 santigrat derecedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Evet, suyun bir özel durumu var genleşmede. O da şu: artı 4 santigrat derecede suyun yoğunluğu maksimumdur. Yani D su maksimumdur. O zaman artı 4 santigrat dereceden uzaklaşırsam yani 3, 2, 1 olursa veya 5, 6, 7 olursa suyun yoğunluğu azalır. Şimdi yoğunluk da kütle bölü hacim olduğu için kütle değişmeyen madde miktarı, yoğunluk artarsa hacim azalır, yoğunluk azalırsa hacim artar. Yani artı 4 santigrat derecede suyun yoğunluğu maksimumsa suyun hacmi de minimum olur. Buna göre öncüllerimizi yorumlayalım. K kabındaki suyun sıcaklığı 3 santigrat derece yapılırsa su taşar. K'daki su artı 4 santigrat derecede yani hacmi minimum. O zaman 3 yaparsam yani 4'ten uzaklaştırırsam ne tarafa doğru uzaklaştırırsam uzaklaştırayım hacmi artacak. O zaman su taşıyacak. Birinci öncül doğru oldu bakın. İkinci öncül L kabındaki suyun sıcaklığı artı 5 santigrat derece yapılırsa su taşar. L kabındaki su 0 santigrat derecede. Önce 1, 2, 3, 4 olarak artırdığımda Hacmi minimuma düşecek. Yani şöyle bir alçalacak. Ondan sonra 5 yaparsam bir tık artacak sadece. Dolayısıyla taşmayacak. Taşması için 8'in de üstüne çıkması lazımdı. Yani 0'dan 4'e bir gelecek. 4'ten de tekrar 8'e çıkacak. Ondan sonra ancak taşar. İkinci öncül yanlış oldu. Üçüncü öncül M kabındaki suyun sıcaklığı artı 3 santigrat derece yapılırsa su taşması gözlenmez. Bakın artı 6, artı 5, artı 4. Artı 4'te hacim minimum olmuştu. O zaman artı 4'e kadar bir hacmi azalacak bunun. Ondan sonra artı 3'e indiğimde hacim bir tık artacak ama taşması için yeterli olmayacak. Çünkü ben 6'dan gelmiştim. 2 birim geldim 4'e kadar. 4'ten sonra 1 birim düştüm sadece. Dolayısıyla 3. öncül de doğru oldu. Cevabım da 1, 3 yani Denizli seçeneği oldu. Evet, genleşme ile ilgili hemen hemen bütün soru tiplerini göstermiş oldum böylelikle. İnşallah faydası olmuştur sizin için. Anlamadığınız noktaları aşağıya yorum yazarsanız onlara da açıklık getiririz. Kanalımıza her türlü destek olmayı ihmal etmeyin. Nasıl olacağını siz zaten çok iyi biliyorsunuz. Isı sıcaklık gibi koca ve önemli bir üniteyi de böylelikle bitirmiş olduk. Tekrar görüşmek üzere.